Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün, yüzlerce yıldır kayıp olan kutsal bir emanet, yatalak bir rahibenin gördüğü rüyalar sayesinde bulunabilir mi? Kulağa bir roman gibi geliyor değil mi? Ama değil. Hadi gelin sizi Türkiye'nin dağlarında saklı kalmış bir sırrın, Meryem Ana Evi'nin inanılmaz keşif hikayesine götüreyim.
Gözünüzde bir canlandırın, Efes'in o görkemli antik kalıntılarının hemen yanı başında zeytin ağaçlarıyla çevrili sakin bir yamaç. Orada sanki zamanın dışında kalmış gibi duran küçük mütevazi bir taş ev. Hava tertemiz, etraf sessiz. Ama bu basit görüntünün arkasında milyonlarca insanın kalbinde yer etmiş derin bir maneviyat yatıyor.
İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Yani nasıl oluyor da kimsenin bilmediği, unutulmuş bir harabe bir anda Hristiyan dünyasının en önemli merkezlerinden birine dönüşüyor, hatta 3 farklı papa tarafından ziyaret ediliyor. Gelin bu sıra dışı hikayenin derinliklerine birlikte inelim.
Her şey hiç beklenmedik bir yerde, hiç beklenmedik bir kişiyle başlıyor. Bu kutsal mekanı bulanlar ellerinde eski haritalar olan maceraperestler falan değildi. Onlara yolu gösteren şey yüzlerce, hatta binlerce kilometre öteden Almanya'dan gelen fısıltılardı adeta.
Karşınızda Anne Katrin Emmerich. Hayatının çok büyük bir bölümünü yatağa bağlı geçiren bu Alman rahibenin Türkiye'de bir dağın tepesindeki bir evi tarif edebileceğini kim düşünebilirdik? Vücudu odasına hapsolmuş olabilir ama zihni zamanın ve mekanın çok ötesine seyahat ediyordu. Emmerich'in anlattıkları o kadar canlı, o kadar detaylı ve tutarlıydı ki dönemin ünlü romantik yazarı Clemens Brentano'nun dikkatini çekti. Brentano bu görülerin kaybolup gitmesine izin veremezdi. Tam 5 yıl boyunca her gün Emmerich'in yanına oturdu ve anlattığı her kelimeyi, her detayı titizlikle not aldı. Aslında bugün bu hikayeyi konuşabiliyorsak bunu biraz da Brentano'nun bu adanmışlığına borçluyuz.
İşte her şeyi başlatan o sihirli cümleler. Emmerich, Efes'ten 3,5 saatlik yürüme mesafesinde bir tepede diyor. Dikdörtgen taşlardan yapılmış, pencereleri çatıya yakın, hatta evin ortasındaki ocağa kadar tarif ediyor. Düşünsenize, hayatında hiç görmediği bir yeri bu kadar net anlatıyor. Bu sözler yıllar sonra kaşifler için adeta bir hazine haritasına dönüşecekti.
Yıllar geçti ve bu inanılmaz tarif bir kitabın sararmış sayfaları arasında sessizce bekledi. Ta ki birileri o satırları okuyup ya bu gerçekse diye sorana kadar. Şimdi zamanda biraz ileri saralım ve bu mistik görülerin Türkiye topraklarında nasıl gerçeğe dönüştüğünü görelim.
Bu zaman çizelgesi bir fikrin nasıl eyleme dönüştüğünün mükemmel bir özeti aslında. Önce 1852'de tohum ekiliyor, yani kitap yayımlanıyor. Neredeyse 30 yıl sonra 1881'de bu kitaptan ilham alan bir rahip ilk adımı atıyor ve bir keşif yapıyor. Ve nihayet 10 yıl daha geçince 1891'de kararlı bir grup misyoner bu ipuçlarını takip ederek tarihi keşfi kesinleştiriyor. Bir rüya, bir kitap ve inatçı bir arayış.
Ama hikayede çok daha şaşırtıcı bir detay var. Kaşifler o harabelere ulaştıklarında orayı bilen tek kişilerin kendileri olmadığını fark ettiler.
Ekip, yakındaki Şirince köyü halkıyla konuşunca hayretler içinde kaldı. Çünkü köylüler o harabeye nesillerdir Panaya Kapulu diyorlardı. Yani bakireye açılan kapı. Dahası bu köylüler Efes'in ilk Hristiyanlarının soyundan geliyorlardı ve her yıl o harabeye haç için gidiyorlardı. Yani Almanya'daki rahibenin rüyalarından tamamen bağımsız olarak kuşaktan kuşağa aktarılan sözlü bir gelenek bu mekanın kutsallığını zaten canlı tutuyordu.
Böylece iki farklı ve birbirinden habersiz ipucu aynı noktada birleşmişti. Bir yanda Almanya'dan gelen mistik bir görü, diğer yanda ise asırlık bir yerel gelenek. Peki, bu teyit edilmiş harabe tüm dünyanın bildiği, ziyaret ettiği bir mabede nasıl dönüştü? Bu büyük dönüşüm aslında üç önemli adımla gerçekleşti. İlk olarak Rahibe Marie de Mandat Grensey'nin inanılmaz çabalarıyla harabe ve çevresi satın alınıp restore edildi. Sonra 1951'de çok önemli bir gelişme oldu. Papa 12. Pius burayı resmi olarak kutsal yer ilan etti ve son olarak en güçlü mühür vuruldu. Üç farklı papanın bizzat burayı ziyaret etmesiyle mekanın önemi artık tüm dünyaya duyurulmuş oldu.
Bu ziyaretler gerçekten de Meryem Ana Evi'nin statüsünü perçinledi. Düşünün, Papa V. Paul, ardından Papa II. Jean Paul ve son olarak Papa 16. Benedikt bu mütevazı evi ziyaret etmek için onca yolu geliyor. Bu, buranın sadece bir yerel keşif olmadığını, tüm Katolik dünyası için ne kadar derin bir anlam taşıdığını gösteren en güçlü kanıttı.
Peki bu kadar tarihi ve mistik olayın ardından mekan bugün ne durumda? Yüzyıla aşkın bir süre sonra Meryem Ana Evi ziyaretçilerine ne sunuyor ve onlar için ne ifade ediyor?
Meryem Ana Evi'nin belki de en etkileyici yanı bugünkü birleştirici rolü. Oraya gittiğinizde sadece Hristiyanları değil, Meryem'e derin bir saygı duyan Müslümanları da yan yana, omuz omuza dua ederken görebilirsiniz. Burası, inançların insanları ayırmak yerine nasıl ortak bir paydada buluşturabileceğinin yaşayan, nefes alan bir kanıtı gibi. Gelin, şimdi orada olduğumuzu hayal edelim. Önce o restore edilmiş, inanılmaz bir huzur yayan taş evin içine, şapele giriyoruz. Çıktıktan sonra şifalı olduğuna inanılan kutsal çeşmelerden bir yudum su içiyoruz ve en sonunda binlerce dileğin, umudun ve duanın asılı olduğu o meşhur dilek duvarının önünde duruyoruz. O duvardaki her bir bez parçası oraya bırakılmış bir hikayeyi, bir yakarışı anlatıyor.
Peki bütün bunlara rağmen Vatikan bu evin gerçekten de Meryem Ana'nın yaşadığı ev olduğunu %100 kabul ediyor mu? İşte işin ilginç yanı bu. Hayır, kesin bilimsel kanıt olmadığı için resmi olarak böyle bir onay vermiyorlar. Ama bu durum her yıl buraya akın eden milyonlarca hacı için zerre kadar önemli değil. Onlar için o duvarlara dokunmak, o havayı solumak inançlarının en somut kanıtı.
İşte böyle 19. yüzyılda yatağında yatan bir rahibenin gördüğü bir rüyayla başlayan, bir kitabın sayfalarından süzülerek Türkiye'nin dağlarında ete kemiğe bürünen ve 21. yüzyılda küresel bir inanç merkezine dönüşen inanılmaz bir yolculuk. Ve bütün bu devasa hikayenin temelinde ne var biliyor musunuz? Yazıya dökülmüş bir inanç. Ve bu hikaye bize şu soruyu sorduruyor.
Bir hikaye sadece bir kitap aracılığıyla nesilden nesle aktarılarak unutulmuş bir yeri milyonlarca insan için yeniden canlandırabilir mi? Bu durum inancın ve kolektif hafızanın gücü hakkında bize ne anlatıyor? Cevabı belki de herkesin kendi içinde, belki de o dağın yamacında, o taş duvarların arasında saklıdır.